Çizgimizi getirdikten sonra lastiğimize hangi dubayı arka koltuğumuzdaki sağ köşeden, tam köşeden o dubayı alarak direksiyonumuzu tam sağa çevireceğiz. Aracımızı geri vitesi aldık. Dikiz aynamıza bakarız. Burada arkadaşlar ortalama 4-5 tane duba var. Bu dubaları kaybedeceğiz. Son dubada iyice yavaşlarız. Son dubayı kaybeder etmez bir santim bile geçmeden anında orada dururuz. Geliyoruz. Freni bırakalım. Bu kendi haline gelsin. Dubaları kaybetmek üzereyiz. Son dubayı da kaybettik ve bir santim bile dahi kaçırmadan direksiyonumuzu tam sola doğru çeviriyoruz. Dikiz aynasıyla işimiz bitti burada arkadaşlar. Zaten bu sağ tarafımızdaki aynamızı indirmiştik lastiği görecek şekilde. Tam sola yaptık direksiyonumuzu. Şimdi yavaş şekilde sağ ayna kontrollü şekilde aracımızı paralel parka girdirmekteyiz. Şu anda aynamıza baktık. Aracımız dümdüz. Şu anda paralel park tamamlamaktadır. Çok basit bir sistem.